Selam dostlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün yirmi beş bin liralık bir yükleme yaptık. Sugar Rush'a geldik. Bakalım iki katı kar ya da ona yakın çıtırından karlar yapabilecek miyiz? Başta şöyle bir beş dört yüzlük bir alımla başlayalım bakalım. Umarım üzmezsin bizi. Hadi aslanım. Böyle bol kombolu. Artı onla başlar mıyız lan? Artı onla... Ah! Şu betten bir artı onla başlasaydık çok iyi olurdu. Devam abi. Bir tık kötü gidiyoruz. Mor ayıcıklar birleşti. <sighs> beş spin kaldı. Kalpler birleşmeyecek. Mor ayıcık gelir mi? Geldi, güzel kalp. Ama yok. Fasulye geldi. Tamam, kötü değil. Lan bir artı on ver lan. Oy, altında çarpan olsa oranın. Oranın altında çarpan olsa neler alacağız neler. Kötü değil. bin üç yüz lira aldık. Daha spinimiz var. Bir artı on sürpriz yapsa. Devamı yok. Abi şu çarpanların olduğu yerde bir lollipop, otuz ikilerin olduğu yerde hele hele. Hadi lan. Ya lan bir anda lan. İstediğimizi aldık da yanlış yerde aldık. Yanlış yerde aldık da üç bin iki yüz lira ödedi. Tertemiz. Son spin. Çok güzel oğlum. Çok güzel komboladı. Kalpler de birleşti. Temiz. Devamı. Devamı yok. Buradan da bin sekiz yüz lira daha aldık. Güzel. Kârda başladık. Şöyle altı K'ya çektim. Bir de artı on olsa şurada. Bir de artı on olsa. Aha. Devam abi. Fasulye birleşmedi. Hadi her spinde birden fazla komboya ihtiyacımız var. Oraya mor ayıcık. Çok güzelsin oğlum. Başka da bir şey gelmez. Tamam. Lan sarı ayıcıklar patlasa kalpler de birleşecek. Amına koyayım. Tamam. Devam. Oraya mor ayıcık. Lan bir yanına lan. Bir yanına lan. Son üç spin. Bir tık üzüleceğiz sanki bu oyun. Kırmızılar birleşti. Devamı yok. Lollipop dörtte kaldı. Lollipop da patlasa toparlardık. Kalplere bak. Kalplere bak. Lan biraz üstte patla lan. Lan ikidir yanlış yerlerde patlıyorlar lan. Aha. Lollipop çok güzel oğlum. Çok güzelsin. yedi bin altı yüz lira. Oh be. Tam oturdu bak bu sefer. Tam oturdu. Güzel. Güzel. Devam abi. Devam. yedi binlik bir alım daha yaptık. Lan şu ekranları bir de artı on verse.
Kalpler birleşmedi. Tamam. Devam eder mi? Kırmızılar geldi. Devamı yok. Hadi birden fazla combo ihtiyacım var. Hadi. Aha. Tamam. Devamı yok herhalde. Son dört spin. Sağ tarafa yoğunlaşırsak yine paramızı kurtarabiliriz. Son iki. Oğlum yapma. Son spin. Yok. Bu sefer zarar. Bu sefer zarar. yedi binlik bir alım daha yapacağım. Artık bir artı on vermesi lazım bir oyunu. Uzatması lazım. Yoksa yazık edecek. Ya seriye bağlama şöyle. Devam abi devam. Lütfen artı on geldi. Artı on geldi. Güzel güzel. Güzel. Bu götümüzü kurtarır biraz. Oyuna da bir tık iyi başlayaydık daha iyi olurdu da. Sıkıntı yok. Devam. Sarı ayıcık, kırmızı ayıcık. Lan sarı tekte. Kalpler geldi. Çarpan kötüydü ama. Tamam oğlum. Güzel combo. Güzel combo. Devamı da var. Fasulye de iner mi oraya? Fasulye inmedi. Daha on iki spin var. Devamı gelsin. Lütfen. Bir anda bir artı on daha vermen yok mu? Yapabilir. Neden olmasın? Line'larına da devam etmesi lazım. Daha paramızı çıkartamadık. Daha paramızı çıkartamadık. Bak yedi spin kaldı. Uzatmalı bu oyun. Yapma. Çok kötü yerlerde patlıyorlar. Kırmızılar gelir mi oraya? Ah, fasulyenin altına insene ya. Oraya fasulye yolluyorsun. Orayıcıklar. Birleşti şimdi. Şimdi birleşti. Güzelsin. Başka da bir şey. Aa, sarı geldi. Tamam. Lan oralarda bir lollipop filan patlasın lan. Patlasın lan. beş spin daha var. Hadi lan. Daha yüz yirmi çarpan açamadık hiç ya. O canımı sıkıyor. Ya yapma. Yapma. Daha paramızı çıkartamadık. Bir müdahale. Güzel. Devamı. Devamı yok. bin iki yüz lira. Son spin. Ya, uzatmada paramızı çıkartamamıştık. Lollipoplar geldi. Götümüzü kurtardı. Ama buranın hakkı bu değildi ya. üç bin lira değildi. Buranın hakkı üç bin lira değildi. Yazık etti. Devam abi.
Fasulye çok güzel. Başka da bir şey gelmez herhalde. Aynen. Yıldızlar geldi. Devamı yok. Hadi birden fazla line olman lazım. Hadi. Çok kötü. Aşırı kötü. Ver lan bir artı on daha. Amına koyayım senin. Üzdü. Son spin. Ikınıyoruz ya, ıkınıyoruz. on bine kadar çıktım abi. Sikeceğim şimdi. Niye bu kadar boş geçiyorsun ya? altı spin, beş spin kaldı. Amına koyayım, daha patlamadı bile. Alo. Anasını sikti ki oyunun. Anasını sikti. Ya bir artı yirmi vermesi lazım. Artı on da değil ya. Şuna bak. Son spin. Boş, boş. Abi lütfen ya. Lütfen ya. Fasulyeler birleşmedi. Şu komboları bir de çarpan varken versen altına. Yine bomboş geçiyoruz. dört spin kaldı. Ver lütfen. Lütfen artı on ver. Hadi oğlum ya. Hadi ya. Sıfırdan başlamış gibi olduk. Altımızda çarpanlar var. Yap şovunu be. Kalplere bak. Bir tane çarpana denk gelmedi. dokuz spin. Hadi hadi. Taş. Şak geçme hadi. Artı yirmi de verse düzeltemeyiz ya. Şuna bak ya. Nasıl boş geçiyor ya.
Çok güzel. Paramızı çıkartamadık yine ya. Yine paramızı çıkartamadık. Uzatma veriyor, yine çıkmıyor abi. Canımı sıkmaya başladı artık. Anca paramızı çıkarttık. Son spin. Allah razı olsun. Artı on alıyoruz ya. Artı on alıyoruz. Paramızı zar zor çıkartıyoruz ya. Bir risk alacağım. Şöyle on altı K'yı bastım. Devam et. Line'a devam et. Çok güzel. Çok güzelsin oğlum. Bu ya. Bu. Tek spinde ne güzel komboladı ya. Devamı gelsin ama. Ya. Morayıcıklar, sarayıcıklar birleşti. Kırmızılar da birleşti. Devam abi. Kötü değil. Kötü değil. altı bin beş yüz lirayı çıkarttık bile. Çok güzel. Çok güzel. Devam et. Çok güzelsin oğlum. Tamam. Tertemiz. Tertemiz. Neredeyse paramızı çıkarttık. sekiz bin üç yüz lira ödedi. Lan bir buraya artı onu yapıştır lan. Boş geçme bak. Boş geçme. Senin ben ananı sikeyim. Ananı sikeyim. on dört bin sekiz yüz ödedi de abi üç spin arka arkaya bomboş geçmek ne demek ya? Ne demek ya? Bir kere daha patlasa iki katı yapıyoruz ya. Orayıcıklar gelsin. Çok güzel. Başka da bir şey gelmez. İki skill'dir. Morlar birleşti. Yıldız. At lan araya. At o araya. Amına koyayım. Bir üstte kaldı. beş spin. Ee. Sıçtık herhalde. Bir müdahale boş. Bir müdahale daha. Lollipoplar birleşti. Güzel çarpan var değil mi orada? on sekiz çarpan varmış. altı bin lira. Son iki spin. Yine şurada bir yüksek bir combo lazım. dört bin altı yüz lira tertemiz. altı bin lira daha ödedi. Son spin. Yok yok. Anasını sikim yok. yirmi K. yirmi K'lık bir satın alma yaptım. Hadi bakalım.
Tamam. Kötü gitmiyoruz şu an. Yıldızlar gelsin, gelsin, gelsin. Yıldız gelsin oraya. Kırmızılar birleşti. Lollipop da patladı, güzel. Devamı yok. Boş geçme, boş geçme. Kırmızı ayıcık gelmiyor. Fasulye. An Sıçtık bu sefer ya. Bu sefer sıçtık. Abi şu kalplere bak. Hepsinin arasında bir bok var derken artı on verdi. yirmi binlik oyunda artı on verdi. Hadi üzme bizi. Yap. Yap, şov yap. Şov yap. Yeter artık. Kalpler birleşti. Güzel. Güzel. Nice oğlum. iki bin dört yüz lira. Devamı gelsin. Bir kalpler daha patlattık. Tertemiz. Paramızı neredeyse çıkarttık bastığımızı. Devam oğlum. Devam. Çok güzelsin. Paramız çıktı. Bundan sonrası kar. Hadi. Hadi daha dokuz spin var. on yedi bin lira ödedi. Lan yüz yirmi sekiz çarpan var. Orada bir lollipop patlasa. Ana sikmiştik ya. Tamam devam devam devam. Çok güzelsin. Çok güzelsin. yirmi altı bin lira ödedi. Devam abi. Hadi. Hadi. Çektik fişi ya. Bitti. Bitti. Kârdayız bundan sonra. Ama daha dört spin var. Lütfen combo ver. Lollipoplar aşağı inecek. Üstünden bir tane daha insin. <laughs> Patlatamıyoruz. Patlatamıyoruz. Soktuğumun lollipopunu patlatamıyoruz. Lan şöyle on tane lollipop yan yana inse. Neler olur neler. Son iki. Son spin. Hadi lan bir combo daha lan. Ah, yapma yapma. Neyse. Yeter abi, salacağım. yirmi beş binle başlamıştık. İki katını da geçtik. Hatta üç katını yaptık neredeyse. Bugünlük benlik bu kadar beyler. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.